Selamun aleyküm beyler. Böyle 6 adet. Bunlara bir bakın ya. Maşallah. Kafalara bakın abi. Kafalar yok. Gagalar sıfır. Abiler, şeker kanatını bulmak zordur. Böyle Bulgar bangosu tarzlı. Maşallah. Arkadaşlar, arada içinde hazır bir takım gördüm. Enseye kovalıyorlardı. Sanırım 2 dişi 4 erkek var. 3 dişi 3 erkek de çıkabilir. Çünkü hayvanlar biraz genç. Yani 2 tane 3 tane dişi, 2 tane kesin herhalde. 3 tane de çıkabilir. Bilemem. Böyle açılış serbest olacak. Kaldığı yerde gidecek. Mantıklı açılışlar yaparsanız bizi de sevindirirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bursalı Ozan Yılmaz.